Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere son zamanlarda sıkça kar- karşılaştırılan üç hayat simülasyonu oyunundan bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ben bir Sims delisiyim ve biliyorsunuz ben inZOI'yi pek sevemedim. Fakat bu sıralar dört gözle beklediğim ve sonunda çıkış tarihinin belli olduğu Paralives'la ilgili biraz sohbet edeceğiz sizlerle. Hatta şöyle bir sohbet yapacağız. inZOI, Sims dört ve Paralives. Haydi birlikte bu oyunlar ne kadar benziyor, ne kadar farklı, hangisi size daha uygun olabilir? Dilerseniz bir inceleyelim. Evet, arka planda ben konuşurken sizler Sims, inZOI ve Paralives ile ilgili görüntüleri izleyeceksiniz. Ee, Paralives ile ilgili olan e, görüntülerse Paralives'in iki gün önce yayınlamış olduğu trailerla alakalı. Zaten bu trailerın sonunda da artık çıkış tarihini verdiler. İlk olarak genel oynanış yapısına bakalım isterseniz. Sims dört yıllardır piyasada olan köklü bir seri. Oyuncular Sims karakteri yaratıp onların hayatlarını yönlendiriyor. Evlerini tasarlıyor, çeşitli paketlerle dünyalarını genişletiyor. Ancak yapay zekaları zaman zaman tepkisiz kalabiliyor ve bazı mekanikler eski hissettirebiliyor Sims dörtte. E, Paralives'ta ise henüz erken geliştirme aşamasında olan e, bağımsız bir yapı var. The Sims'e rakip olarak geliştiriliyor ama çok daha özgür bir oynanış vaat ediyor. E, interaktif şehir ve e, özelleştirilebilir animasyonlar ve kullanıcı odaklı içeriklerle dikkat çekiyor ve açık bir dünyası var Paralives'ın. inZOI ise Güney Koreli geliştirici Krafton tarafından geldi biliyorsunuz. E, adamın e, çocukken oynamış olduğu Sims dört e, onu o kadar çok etkileyince büyüdüğünde çocuklarına inZOI yapıyor. Ay, en samimi açıklaması buydu ve ben bu açıklamadan gerçekten çok etkilenmiştim. The Sims havasını anımsatsa da daha çok bir yaşam tarzı simülasyonu gibi çalışıyor inZOI. Özellikle görsel gerçekçiliği ve e, kamera açılarıyla oyuncuya sanki bir dizinin içerisindeymiş hissi veriyor bana göre. Ee, şöyle bir şey olabilir yani inZOI bana biraz karmaşık ve bir o kadar da yavaş geldi.
Şimdi e, ikinci olarak da e, karakter ve ev tasarımıyla ilgili bir karşılaştırma yapalım isterseniz. Karakter yaratımı ve ev tasarımı bu tür oyunların biliyorsunuz ki kalbi. Yani e, şöyle söyleyeyim, ben challenge oynamayı çok seviyorum fakat biliyorum ki challenge oynayanlar e, muhtemelen Sims'in üçte birlik bir kısmını e, kapsıyor. Oyuncuların büyük çoğunluğu kas ekranından ve ev yapmaktan daha çok hoşlanıyorlar. Şimdi Sims dört yıllardır içinde çok detaylı bir Create a Sim sistemine ulaştı. E, yüz hatlarından yürüyüş stiline kadar her şey özelleştirilebiliyor. Yapı modu da oldukça gelişmiş ama bazı temel özellikler sadece ek paketlerle geliyor. Mecburen o nedenle ne yapıyoruz? Custom content'lere ağırlık vermek durumunda kalıyoruz. Paralives bu konuda devrim yapmaya hazırlanıyormuş. Ölçülebilir mobilyalar, pencereleri istediğin gibi boyutlandırma, esnek duvar şekilleri gibi yaratıcı özellikler sunacak gibi görünüyor e, videodan izlediğimiz kadarıyla. Aynı şekilde karakter yaratımı da oldukça özgün. Vücut oranlarını cetvelle ayarlayabiliyorsunuz. Ee, evlerde de zaten videoda gördük. Ee, koltukları işte ikili, üçlü, beşli, onlu falan gibi böyle uzatabiliyorsunuz. Yani bütün nesnelerin hepsi büyüyüp küçülebiliyor. O nedenle açıkçası beni e, build mode kısmı çok heyecanlandırdı Paralives'ın. inZOI ise daha çok bir görsel stil harikası. Karakterler çok gerçekçi görünüyor. Saç dokuları, kıyafet kombinasyonları, yüz ifadeleri neredeyse sinematik bana göre. Ama oynanış olarak Sims kadar e, detaylı bir e, özelleştirme sunmayabilir. E, yani en azından şimdilik öyle. E, muhtemelen onun da e, ek paketleri çıkacaktır ama şimdilik böyle Sims kadar çok cezbetmiyor beni. Şimdi birazcık da dünya ve etkileşim üzerine bir karşılaştırma yapalım. Simülasyon oyunlarında yaşanabilir bir dünya çok önemli. Sims dört her dünyayı yükleme ekranlarıyla ayırıyor. Her bölge arasında geçiş yapmak için yükleme beklemek zorunda kalıyoruz. Ayrıca dünya sınırları alanlardan oluşuyor. Paralives ise açık dünya yapısıyla fark yaratacak. Yani bir evden çıkıp doğrudan markete yürüyebileceğiz ya da işte toplu taşıma, komşularla e, ilişkiler ve muhtemelen Paralives'ta daha e, güzel olacak. Çünkü e, evden çıkıp işe gideceğiz, işte evden çıkıp parka gideceğiz, evden çıkıp kafeye gideceğiz. Arada yükleme ekranı kesinlikle yok.
Inzoi şehir atmosferi yaratmakta çok güçlü. İşte yağmurda şemsiye açan N P C'ler, işte sokakta müzik yapan gençler, gece kulüpleri, otobüs durakları gibi detaylar şehir yaşamını gerçekçi hissettiriyor. Ancak bu etkileşimlerin ne kadar kontrol, kontrol edilebilir olduğu bana göre henüz çok öyle net değil. Yani mesela, e, yerin altında metroya giriyoruz, sonra metrodan çıkıyoruz. Yani onda da bazı kesintiler mevcut sonuçta. Şimdi, e, birazcık da bakalım mod desteği ya da işte topluluk kısmıyla alakalı bir karşılaştırma yapalım. Sims dört devasa bir mod topluluğuna sahip. Yani custom content ve modlar sayesinde oyunu tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. İnanılmaz farklı yerlere gidebiliyor. Ancak resmi içerikler pahalı. Yani D L C'ler pahalı ve sayıları çok fazla. Yani bugün sıfırdan bir Sims dört oynayıcısı başlasa ve bütün D L C'leri almaya kalkışsa he he yani. Paralives mod desteğini en baştan planlayarak geliştiriyor. Steam atölyesi entegrasyonu olacak ve içerik üreticileri için açık bir sistem sunacakmış. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Tam olarak da anlamadım açıkçası. Bunun hepsini göreceğiz. Inzoi için mod desteğiyle ilgili henüz çok fazla bilgi yok ama e, Unreal Engine altyapısıyla geliştirildiği için teknik olarak e, moddable olması onun da mümkün. Bir de zaten biliyorsunuz biz kendi dokularımızı ekleyebiliyoruz ve ayrıca e, işte e, üç D programlarda yapabileceğimiz bir takım eşyaları da e, işte kaplamalarını yapıp onları oyunumuza adapte edebiliyoruz. Şimdi sonuç olarak üç oyunda hayat simülasyonu türüne kendi bakış açılarını getiriyor. Yani aslında üçü de bana göre farklı. Fakat bana öyle geliyor ki Paralives'la Sims dört birazcık daha kardeşler gibi geldi bana. Çünkü ikisi de biraz, yani Paralives birazcık daha fazla cozy görünümüne sahip ama Sims dört de çok cozy bir oyun. Daha klasik ve oturmuş bir deneyim istiyorsanız Sims dört hala güçlü bir seçenek. Yenilikçi, özgün, yaratıcı bir simülasyon arıyorsanız tabii ki Paralives biraz umut vaat ediyor gibi. Eğer gerçekçi grafikler, sinematik bir atmosfer ve modern şehir yaşamı ilginizi çekiyorsa Inzoi de bu kesime hitap ediyor. Ee, sizce hangisi heyecan verici? Ee, onunla ilgili lütfen yorumlarda buluşalım.
Şimdi birazcık da Paralives'ın videosu üzerine konuşmak istiyorum ben. P C Gaming Show'da yayınlanan bir fragman oyunun erken erişim için sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihini resmen açıkladı. Bugün hem o tarihi hem de fragmanda öne çıkan özellikleri birazcık birlikte inceleyelim. Fragmanda dikkat çeken, e, bir nokta oyunun küçük bir kasabada geçen açık dünya yapısı. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Sims gibi bölümlere yükleme yapmadan karakterlerin evden çıkıp işte festival, iş gibi sosyal alanlara gidebildiğini videoda görüyoruz. Festival sahneleri, işte kafede arkadaşlarla sohbet, e, işi simgeleyen günlük rutinler fragmana oldukça sıcak bir atmosfer katmış bence. Paramaker, e, adlı sistem sayesinde vücut ölçüsü ve boya kadar özelleştirmeler, işte hareketli Sims karakter animasyonları, duvar, yer mobilya gibi ev tasarımlarında işte boyut, konum, renk değiştirme gibi esnek sistemler videoda tanıtılıyor. E, fragmanda gördüğünüz renk çarkları, kaydırıcılar ve ani orantı ayarları özellikle inşa moduna yönelik, e, tam kontrol hissi veriyor. Yani tamamen her şey oyuncunun kontrolleri altında. O nedenle bu olay da beni çok heyecanlandırdı. Önceki fragmanlarda ilk kez gördüğümüz iş sistemi, e, bu trailer'da birazcık daha netleşiyor gibi. Karakterin çalıştıktan sonra yorgun çıkması, işte ücret, beceri ve, e, işe, e, zamanlama gibi mekaniklerle, e, fragman desteği, e, gelmesi. Yani çalışana odaklanan bir ekonomik dinamik çok güzel gösterilmiş fragmanda. Ee, bir diğer konu da mod destek ve toplulukla ilgili. Ee, Reddit üzerinde en çok konuşulan noktalardan biri mod araçlarının, e, erken erişim çıkışıyla birlikte verici, verileceği bilgisiydi. E, yapımcıların bu araçları kendileri de kullanıyor olması işte modlama konusunda ciddi potansiyel sunduğu anlamına geliyor bence. Yani bir düşünsenize, e, Sims'te şöyle bir şey olsaydı, işte Pandasama doğum modunu Pandasama olarak değil de işte bunu Sims çıkarsaydı da isteyenler o modu, e, kullanabilselerdi, isteyenler kullanmasalardı ve, e, biz işte M C Command Center'ın, e, işte yapımcısı tarafından güncellenmesini beklemeseydik mesela, işte bir paket geldiğinde ya da bir güncelleme olduğunda, e, bunlar, e, E A tarafından bize sunulsaydı muhteşem olurdu. Yani harika bir çalışma olurdu o zaman.
Ee, ayrıca fragmanda görülen yeni logo ve key art'ta oyunun stil anlayışında kişisellik hissi yaratmak için değiştirildiğini çok açık bir şekilde belirtiyor bana göre. Ee, şimdi bize e, Paralives ne vaat ediyor? Benim fikirlerim. Ee, beta gibi çıkacak sekiz Aralık'ta. Ee, fakat çok içerikli bir çıkış yapacak. Ee, Sims'ten farklı yüklemesi sosyal alanlar var. Bize vaat ettiklerini sayıyorum. İşte ölçü, renk, konum e, tam anlamıyla bize bırakılmış vaziyette. İşte e, sosyal dinamikler açısından ev, iş, festival böyle günlük akışın içerisinde devam edecek. E, bir de e, mod ve işte ücretsiz güncellemelerle ilgili bir böyle bir topluluk olacak. E, Paralives Sims'e güçlü bir alternatif olmaya bana göre aday. Inzoi olamadı. Inzoi'nin e, şeysi, yıldızı e, biraz çabuk söndü. Özelleştirmede esneklik, mod dünyasında yaratıcı özgürlük ve samimi bir kasaba deneyimi sağlama açısından bana göre Paralives epey iddialı görülüyor. E, yani sekiz Aralık'ı ajandanıza kaydedin şekerlerim. Evet, sen ne düşünüyorsun? Özelleştirme, mod araçları ya da açık dünya sistemi hangi yanlarıyla seni çekiyor? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca beğenirsen videoya destek vermek ve abone olmayı unutmayın sakın. Destekler harika bir his uyandırıyor bende. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve hoşça kalın.
Never ends, it won't be delayed.